Bakar mısınız? Hesap. Peki efendim. Eve mi bırakayım sizi Bahar Hanım?
Hayır, Kadıköy Evlendirme Dairesi'ne gideceğim.
Ne? Anlamadım.
Kadıköy Evlendirme Dairesi, anlamayacak ne var? Gökhan'la buluşacağız da nikah günü almak için.
Abla süper bir haber bu ya. Niye daha önce söylemedin? Düğün hazırlıklarına başlıyoruz yani. Nerede yapacağız? Çırağan'da mı?
Biz aslında düğün istemiyoruz. Sadece nikah yapacağız.
O da nereden çıktı şimdi ya? Ya sen küçüklüğünden beri düğününü planlarsın abla.
O günler çok eskide kaldı Berk. Şimdi her şey farklı. Biz kimseye yük olmak istemiyoruz. Gökhan'ın tabiriyle kendi yağımızla kavrulmayı öğrenmemiz gerekiyor. Zaten daha dedem de tam iyileşmedi.
Siz zaten yaza evlenmeyecek misiniz abla? O zamana kadar ikinizin de fikri bence değişir.
Berk bak, ben o evde Gökhan'la yaşıyorum ve böyle bir şey pek bana uygun değil. Bu yüzden bir an önce evlenmek istiyoruz. En yakın tarihte de nikah kıyacağız.
Tamam, haklısın. Ya çok da bir şey diyemiyorum ama böyle olmaz. Sen benim tek ablamsın. Düğününü görmek hakkım değil mi abla?
Bir tanem üzülme. Belki yaza yaparız bir düğüne, ne dersin? Berk, bir de senden ricam bunu kimseye söylememen, tamam mı? Ya dedem biliyorsun, kırılmasını ya da yanlış anlamasını istemiyorum.
Bana en azından nikah tarihini haber vereceksin herhalde.
Tabii ki hayatım, tabii.
Biraz daha dinlenin de meşk edelim artık.
İnşallah. Laf aramızda ben de çok özledim musikiyi.
Ya biz de çok özledik, biz de.
Hadi sağlıcakla kalınız.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle efendim, güle güle.
Hı hı.
Hadi babacığım biz de çıkalım mı? Defne gecikecek galiba ha?
Hadi çıkalım.
Hı?
Ben geldim.
Aa!
Hoş geldin cimcime.
Annem nerede anneanne? Ona öğrendiğimiz şarkıyı çalacağım.
Annen odasında çalışıyor, şimdi onu rahatsız etmeyelim. Sen bizimle gel istersen ha? Hem bak seni nereye götüreceğiz.
Kime?
Sürpriz. <laughs>
Of.
Efendim Pınar.
Hah, ne haber Onur, çalışıyor musun?
Evet, şirketteyim.
Ne zaman bitecek peki işin? Yemeğe buraya gel diyecektim. Defne, yani Defne sana okuldan bir ödev gösterecekti de... İşte...
Pınar'cığım, bak önemli bir şey yoksa çalışmak zorundayım. Belki sabaha kadar burada olacağım.
Tamam Onur, tamam. Yok önemli bir şey, senin işine bak. Hadi kolay gelsin. Oh, aptal kafa. Seni arayan da kabahat zaten.
Ne karmış be. Az kalsın sakatlıyordun kendini.
Ya sen nasıl düştün? Ben odaya gidiyorum, tamam mı?
Tamam. Ben de dışarıda biraz güneşleneceğim.
Tamam, geliyorum.
Geç kalma sakın.
Nihan Hanım. Nihan Hanım. Faksınız geldi efendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Mehmet Fikri Bey, beni çok mahcup ettiniz. Buralara kadar yoruldunuz. Oysa ben biraz toparlayınca sizin ziyaretinize gelecektim zaten.
Sırası mı var bu işin evladım? Bizim de aklımız sendeydi. Fırsat bulduk geldik işte. Hem ailem için yaptıklarına teşekkür edemedim daha.
Ya artık bunları konuşmayalım. Çok şükür hepimiz iyiyiz.
Sen bunu çalmayı öğrendin mi? Hayır ama bunu çalabiliyorum. Gel bak sana ne göstereceğim Defne.
Eviniz çok güzelmiş Engin Bey. Zevkiniz, tertibiniz övgüye değer doğrusu.
Sağ ol.
Yani kim der ki bu evin hanımı yok, değil mi ama?
Şeref Hanım, bu evin bir hanımı var biliyorsunuz. İçeride misafiriyle ilgileniyor. Ben misafirlerime ne ikram edeyim? Ne içersiniz?
Odamıza sonra çıkarız.
Nerede kaldın sen?
Söyleyeceğim. Ama kızma.
Tamam.
Atölyede bir sorun çıkmış. Onu çözmeye çalıştım.
Tamam. Beni hiç sormamış say, ben de bundan bahsettiğini unutayım. Yoksa gece verdiğin sözü tutmamış olursun. Biz ne konuştuk seninle?
Ne?
İş yok dememiş miydik?
İş yok dedik.
Demin ne düşündüm biliyor musun? Sana yazdığım mektup vardı ya. Hapishaneye geldiğinde vermiştim.
Evet.
Ne yaptın onu?
Ne yapacağım? Yırttım attım.
Aman ya, çatma kaşlarını, kızdırmak için söylemedim. Şimdi okusak gülerdik herhalde.
Ben gülmezdim.
Ama o an gerçekten sana hiç kavuşamayacağımı sanmıştım.
Suçu üstüne aldığını öğrendiğimde o kadar çok kızdım ki Mehmet sana. Hiç sevmiyor beni dedim. Artık kaybettim dedim onu.
Ben de şimdi Gümüş benim yerimde olsaydı acaba ne yapardı diye düşündüm. Basiretsiz bir adamla koca bir ömür geçirebilir miydin? Bana saygı duyar mıydın o zaman? Hem hepimizin içeride kalmasının bir anlamı olmayacaktı. Suçsuzluğumun er ya da geç kanıtlanacağını biliyordum.
Gerçekten biliyor muydun Mehmet?
Bir kumar oynamak gerekiyordu. Ben de oynadım. Kaybettiğim de söylenemez.
Ya ben de bir an önce işimin başına dönmek için sabırsızlanıyorum. Gümüş de çok yalnız bıraktım. Bütün işler ona kaldı, yazık. Gerçi o baş ediyordur. İyice sarılmıştır işlere şimdi. <laughs>
Evet evet, çok yoruldu o da. 2 günlüğüne Kartepe'ye kaçtı kocasıyla. İşleri biraz serdi anlayacağınız.
Öyle mi? Hiç haberim yoktu. Ne güzel bir fikir. Eminim iyi gelecektir onlara.
Umarım evladım. Sen de bir güzel dinlen. Hemen atılma işlere, yorma kendini. Hem artık Lara'yı da seni de daha sık görmek istiyoruz aramızda. Ne zaman istersen kapımız sana hep açıktır. Lütfen çekinme.
Ah evet evet, hem Lara'ya da çok alıştık. Defne'ye de can yoldaşı oldu.
Çok teşekkür ederim efendim. Bunları duymak çok güzel.
Hı hı.
Mehmet'le Gümüş Kartepe'ye gittiler. Anneannem de çok kızdı ya.
Niye kızdık Şerif anneanne?
Niye olacak? Onu götürmediler diye. Bu bebeğin çok güzelmiş.
Dün babama geçmiş olsuna bir abla geldi. O getirmiş.
Sevgilisi mi yoksa?
Yok, öyle olsa anlardım. Eskiden vardı ama artık yok.
Keşke Kader ablam Pakistan'daki depremzedelere yardıma gitmeseydi. Belki Engin amcamla sevgili olurlardı. Çok seviyorum Engin amcamı ben.
Hadi Defneciğim gidiyoruz hayatım.
Tamam anneanne, geliyorum. Hadi sonra görüşürüz çocuğum.
Al benden de o kadar. Nakliyede daha büyük sorunlar var üstelik. Ne yapacağız Onur? Nasıl toparlanacağız?
Bilmiyorum ama yapacağız bir şeyler. Hadi sen çık. Geç kalma, sonra konuşuruz, tamam?
Tamam abi. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Bahar Hanım, evlendikten sonra da kızlık soyadınız Şadoğlu'nu kullanacaksanız dilekçe vermeniz gerekiyor.
Hayır, kızlık soyadımı kullanmayacağım.
Başka bir şey kalmadı o zaman. Buyurun. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Güle güle.
İnanamıyorum. Biz şimdi gerçekten evleniyor muyuz?
Bana bak. İçinde herhangi bir pişmanlık varsa haftaya salıya kadar vaktim var. Vazgeçebilirsin.
Aslında bazı kuşkularım var tabii. Özellikle şu yemek meselesi.
Aşk olsun ya. Yemek yapamıyorum diye vazgeçeceksen sana bir aşçı kız bulalım.
Onun yerine sana bir yemek kitabı alsak daha iyi olmaz mı aşkım ha?
Efendim.
Kusura bakma rahatsız ettim ama tekstilde iş yaptığımız Can Beylerle ilgili yardımına ihtiyacım var.
Rica ederim, dinliyorum seni.
Bu adamlar bu seneki bütün siparişlerini iptal ediyorlar. Bizim bunlarla nasıl bir sözleşmemiz vardı?
Onur, bu çok kötü bir haber. Onlar en iyi müşterilerimiz.
Ne kadar düzgün, ne kadar özel bir insan Engin Bey değil mi babacığım? Yani kim kime yapar onun yaptığını? Hem onun yerinde başkası olsa Gümüş'ü de idare etmezdi bu kadar. Maymun iştahlı bizim Gümüş. Bakın hevesi geçti birden, hiç ilgilenmiyor işleriyle. Neyse, koyarlar bir yolunu herhalde. Onlar neyse de ben en çok Gülsün'e üzülüyorum. Kocası bir yanda, kendi bir yanda. Ah, ne olacak halleri sizce böyle? Babacığım kızmayın ama sizinle de hiç sohbet edilmiyor yani.
Tenkitle sohbet farklı şeylerdir gelin. Yaptığın sohbet olsa katılırdım be amma. Lakin dedikodu hiçbir zaman benim kitabımda muhabbet diye adlandırılmamıştır.